Merhabalar, bugün diğer motivasyon videolarımın dışında farklı bir konsept ile karşınızdayım. Maalesef İzmir'de korkunç bir olay oldu ve bu olay hakkında konuşmam gerektiğini düşünüyorum. Olayın üzerinden tekrar geçmek gerekirse, kalleş herif hiçbir şey yokmuş gibi arabaya biniyor ve taksici ilerliyor. Taksici abimiz sırf dışarıda üşümesin diye kendisini arabaya aldığını söylüyor. Daha sonrasında taksici abimiz hakkı olan ücreti talep ediyor ve kalleş herif sırf ödeme yapmamak için kendisine tam 3 el ateş ediyor. Ve taksici abimiz maalesef hayatını kaybediyor. Kendisine Allah'tan rahmet, sevdiklerine ise başsağlığı diliyorum. İnsanoğlu bu kadar nankördür işte, iyi niyet yüzünden bir kişi daha canından oldu. Böyle şerefsiz köpekleri idam edeceksin ki, bir daha hiç kimse böyle bir şey yapamasın. Böyle şerefsiz köpekler yüzünden, insanlar iyi niyetli olmaya bile korkuyorlar. Eğer bu şerefsiz köpek herhangi bir sebepten dolayı serbest bırakılırsa, ben hakkımı helal etmem, bu ülkenin vatandaşı olduğum ve bu ülkede yaşadığım için de kendimden utanç duyarım. Seni unutmayacağız, hoşça kal iyi niyetli taksici abimiz.